Diyarbakır'da kasap dükkanında 2 kişinin öldüğü, 2 kişinin de yaralandığı silahlı kavga anları cep telefonuna anbean yansıdı. Edinilen bilgilere göre olay dün akşam saatlerinde Kayapınar ilçesi Talaytepe Mahallesi Diclekent Bulvarı üzerindeki bir kasap dükkanında meydana geldi. Dükkanda iki grup arasında başlayan sözlü tartışma bir anda silahlı kavgaya dönüştü. Olayda Zülfü Coşan'la Ensari Coşan hayatını kaybederken 2 kişi de yaralandı. İhbarla olay yerine 112 acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye sevk edilirken hayatını kaybeden Zülfü Coşan'la Ensari Coşan otopsi işlemleri için morga kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Olay anı ise karşı apartmanda oturan bir vatandaşın cep telefonu kamerasına anbean yansıdı. Görüntülerde eli silahlı 2 kişinin yerde hareketsiz yatan 2 kişiye defalarca ateş açtığı görüldü.